Biliyorsunuz bana efsanevi çıkmıştı videoda. on dokuz bin beş yüz kupa oluyorum videosunda. Efsanevi çıkmıştı. Gerçekten çok mutluyum. Çok sevinçliyim. Şimdi Spike'ı daha önce bana hiç çıkmadığı için bir deneyeyim. Deniyorum yani şu an ilk maç. Bunu da size göstermek istedim. Arkadaşlar kusura bakmayın biraz ee, şeyim e, Spike daha önce hiç oynamadığım için, yani denemişliğim var da yani böyle normal maçlarda oynamadığım için hiç çıkmamıştı. Biraz kötü oynuyor, oynayabilirim. Ama halledeceğiz yani onu, merak etmeyin. Çıldırdım resmen videoda ya. Biraz bu Spike çıkarken. Çünkü bana hiç efsane çıkmamıştı arkadaşlar. İlk defa bir efsane çıktı, o da Spike. Spike gerçekten çok seviyorum. Ben zaten demiştim. Ee, efsane çıkarsa yani hangi efsane olsun çıksın yani. Efsane çıksın da hangisi olursa olsun çıksın demiştim. Sonuçta efsane yani. Hiç çıkmadı bana. Neyse arkadaşlar, evet. Maça devam ediyoruz. Evet arkadaşlar, ve böylelikle e, siz de Spike'ı görmüş oldunuz. Spike çıkarttım, ilk maçımı yaptım. İlk maç değil mi yani, kazanma olarak. Videomuzun sonuna geldik. Like atıp abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın arkadaşlar. Görüşürüz arkadaşlar. Görüşürüz.